Amasya Ülkü Ocakları İl Başkanı Ömer Sonkaya adına güreşiyor. İbrahim Hüseyin Şimşek, Amasya.
İyi sağ ol sen.
Kadışehri Gümüşlü Mahallesi Muhtarı Sayın Süleyman Aslan adına güreşiyor. Murat Can Şahin, Kadışehri.
Şu atacak şu oğlana
Gün gelince biz de geçtik mindere. Ay yıldızlı bayrağı çektik hemen göndere. Rakibin sırtını vurdukça yere, yükselir havaya toz, toz bizim elde. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına, geleceğin baş pehlivan adaylarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin. Davullar devam.
Emine abi bunu nerede yetiştirmiş ya?
De, demirci de demirci de. <laughs> Hocam. Hocam. Nasıl yapacağım ya? Haydi Murat. Haydi Murat. Hadi Murat. Hadi Murat.
Hadi aslan.
Oo! Aslanım benim.
Gümüşlüğünün suyundan içti mi demin abi?